Sıra şehitlerimiz, şehit ailelerimiz, gazilerimiz arasında ayrımcılık yapmaya geldi. Şehit yakınları bize şehitlerimizin emaneti. Gazilerimiz milletimizin, devletimizin gurur nişaneleri. Sayın Erdoğan, elinizi dilinizi gazilerimizin ve şehit ailelerimizin üzerinden çekin. Bu millet şehadeti, şehitliği, gaziliği sürekli aldatılan sizden öğrenecek değil. Siz her aldatıldığınızda bedelini bu millet canıyla kanıyla ödüyor. Valilerine aman teröristlere dokunmayın, operasyon yapmayın diye talimat veriyorsunuz. Ondan sonra da sizin bu hatalarınızı temizlemek için hendeklerde 793 şehit veren bu milletimiz. Bu ülkenin adliyesini, maliyesini, mülkiyesini, askeriyesini yani tüm devleti FETÖ'ye teslim ediyorsunuz. Bunu da temizlemek için 251 şehit veren yine milletimiz. Şimdi milletimiz sarayın kibirlisinden bir de fırça mı yiyecek? Hangi hadle, hangi hakla? 15 Temmuz'da tankların önüne çıkan bir gazimiz bizi önce bulutlara çıkardılar, sonra da paraşütsüz aşağı saldılar diyor. Yine bir başka 15 Temmuz gazimiz ise biz hükümetin değil devletin gazileriyiz diyerek tavrını koyuyor. Erdoğan istiyor ki o gün tankların önüne çıkan gazilerimiz bugün de sarayın ve bekçisinin müsamerelerine figüranlık yapsın. Gazilerimiz bunu kabul etmeyince de hemen ağzından kem sözler dökülüveriyor. Değerli basın mensupları, hırsız içeriden olunca kapı kilit tutmazmış. FETÖ'yü devletimizin kılcal damarlarına kadar yerleştiren, ordumuzun harimi ismetini, kozmik odasını bu terör örgütüne teslim eden Erdoğan başta olmak üzere FETÖ ile yan yana diz dize fotoğraf çektiren bazı kendini bilmezler genel başkanımıza, partimize olmadık iftiralar atıyorlar. Çok şükür bizler ekşi yemedik. Karnımız da ağrımıyor. Bizim partimizde boğazını yırtarak dön artık bitsin bu gurbetlik diyerek okyanus ötesine arzuhal yazan genel başkan çıkmadı. Bölücü terör örgütünün başına sayın diyen genel başkan da çıkmadı. FETÖ'nün başına sayın diyen grup başkan vekilleri hiç çıkmadı. Çok şükür FETÖ, PKK, baro kurabilir diyen grup başkan vekillerimiz de yok. Bunları yapanlar bugün bize FETÖ üzerinden, PKK üzerinden ders vermeye, istikamet çizmeye çalışıyorlar. Hadi oradan. Haddinizi bileceksiniz. FETÖ'nün kendisi okyanus ötesinde ama fikirleri iktidarda. Bunu her gün daha iyi görüyoruz. Çoklu baro projesi kimin? FETÖ'nün. Peki bu projeyi bugün sahiplenen kim?
Koalisyon ortağı ile beraber Erdoğan ve partisi. Çoklu baro demek, çoklu hukukun kapısını aralamak demek. Parçalanmış hukukla istiklali tam olunamaz. Parçalanmış hukuk, parçalanmış devlettir. Parçalanmış hukuk, parçalanmış üniter yapıdır. 600 yıllık Osmanlı parçalanıp yok olduysa bunun en önemli sebebi çoklu hukuktur. Erdoğan tarih bilmediği için bunları da elbette bilmez. Ama biz kendisine tarihten küçük bir anekdot anlatalım. Bundan tam 115 yıl önce 21 Temmuz 1905'te Belçikalı bir anarşistin de içinde bulunduğu bir grup komitacı Cuma selamlığı sonrasında 2. Abdülhamit'e bir suikast girişiminde bulundu. Belçikalı'nın suçu sabit olmasına ve mahkeme önünde suçunu itiraf etmesine rağmen Osmanlı bu Belçikalı'yı cezalandıramadı. Çünkü Belçika ile imzalanan kapitülasyonlar nedeniyle Osmanlı toprağında suç işleyen Belçikalılar Belçika hukukuna göre Belçika mahkemeleri tarafından yargılanmak zorundaydı. Osmanlı kendi payitahtında Osmanlı Sultanı'na suikast düzenleyen bu Belçikalı anarşistin kılına bile dokunamadı. Suçluyu sınır dışı etmekle yetindi. İşte Cumhuriyetimizi kuranlar bu dersi hiç unutmadılar. İstiklali tam olmak için hukuk birliğinin şart olduğunu gördüler. Bu nedenle de Lozan'da en çetin mücadeleleri bir hukuk garabeti olan kapitülasyonların kaldırılması için verdiler. Bugün eğer birileri çoklu baro diyorsa bunun arkasında emperyalistler ve Büyük Orta Doğu Projesi müellifleri aranmalıdır. AK Parti'nin grup başkan vekili ne diyor? PKK FETÖ baro kurarmış. Kursun arkadaş diyor. <laughs> Dervişin zikri fikrini ortaya koyuveriyor. Ama bundan daha üzücü olanı sarayın koalisyon ortağı Devlet Bahçeli'nin bu sözlere gık çıkarmamasıdır. Hayırdır Sayın Bahçeli? Ortağınız bu ülkede PKK ve FETÖ baro kurabilir derken sizin buna bir itirazınız olmayacak mı? Yoksa sarayın bekçisi olunca Büyük Orta Doğu Projesi'nin de mi bekçisi oldunuz? Sizin ortağınıza bir itirazınız olmasa da biz itirazımızı Anayasa Mahkemesi'ne yaptık. Ülkemizi bölüp parçalama projesi olan çoklu baro yasasının iptali için mahkemeye başvurduk. Aslında Sayın Bahçeli Erdoğan'a karşı sadece bu konuda sessiz kalmadı.
Erdoğan, Ayasofya'nın müze kararının altında imzası olan Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tarihe karşı ihanetle suçladı. Bugün pek çok Filistinli Müslümanlığın ilk kıblesi Peygamberimizin miraca çıktığı Mescid-i Aksa'ya bile giremiyor. Kendi toprağında, kendi mukaddes mekanına alınmıyor. Bugün bizim topraklarımızda, camilerimizde böylesine bir zilleti yaşamıyorsak bu kimin sayesinde? Sarayın kibir abidesinin dil uzatmaya cüret ettiği Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesinde. Tarihi keşke Yunan galip gelseydi diyenlerden öğrenen Erdoğan'ın Cumhuriyet tarihine ihanetini yadırgamıyoruz. Ama Sayın Bahçeli'nin bu konudaki tutumunu da ibretle izliyoruz. Bahçeli, Atatürk ve Fatih arasına nifak tohumu atan bizden değildir demişti. İyi de Sayın Bahçeli, Atatürk'ü tarihe ihanetle suçlayarak nifak tohumları eken sizin koalisyon ortağınız, sizin koalisyon ortağınızın başı, böyle bir münafıklığa diyecek sözünüz yok mu? Bunu neden yutup sessiz kalıyorsunuz? Unutmayın. Milletimiz hepinizi izliyor. Notunuzu veriyor. Sandık önüne geldiğinde de sizlere yerlerinizi gösterecek. Değerli basın mensupları, sarayın sosyete damadı şöyle toparlanıyoruz, böyle toparlanıyoruz diye mezarlıkta ıslık çala dursun. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat, salgın döneminde mevcut işsizlik göstergelerinin yetersizliğini dikkate almış ve bir takım yeni gerçekten işsizliği gösterecek göstergeler üretmiş, bunları da paylaşmaya başlamış. İş gücü piyasasındaki durgunluğu, gerçek işsizliği ölçen bu yeni tanıma göre Türkiye'de 20 ila 64 yaş arasında çalışma çağındaki nüfusta bu yılın ilk 3 ayı itibariyle gerçek işsizlik oranı %19,4. Avrupa'da ekonomisi iflas etmiş Yunanistan ve salgının merkez üssü olan İtalya ve İspanya'dan sonra en yüksek işsizlik oranı Türkiye'de. Macaristan'da işsizlik oranı %6,5, Polonya'da %5,5, Romanya'da %6,3, komşumuz Bulgaristan'da %7,6, bizde ise %19,4. Avrupa'nın gelişen ve yükselen ekonomilerindeki işsizliğin neredeyse 3 katı kadar işsizliğimiz var. Bu mudur pozitif ayrışma? Buna bir de istihdamda görünen ama esasen işle bağları kopmuş işçilerimizi ekleyin. Durum çok daha vahim boyutlara ulaşıyor.
İktidar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne adına mini istihdam paketi dediği bir yasa teklifi getirdi. Bu yasa teklifiyle işçilerimize büyük bir tuzak kuruluyor. Ağustos ayında sona erecek ücretsiz uygulaması 1 Temmuz 2021'e kadar uzatılıyor. Böylece işverenler istedikleri işçileri istedikleri sürede bu bir yıl boyunca ücretsiz izne gönderebilecekler. Ücretsiz izne gönderilen işçiler işsiz görünmeyecek, istihdamda sayılacak. Peki bir yıl boyunca işçilerimize ayda 1170 lira ödenecek, bu parayla bu işçiler nasıl geçinecek? Evinin kirasını, faturalarını, mutfak masraflarını nasıl karşılayacak? Eğer bu koşulları beğenmez, yeni iş aramak için işinden istifa ederse de ne kıdem tazminatından ne de ihbar tazminatından yararlanamayacak. Yani işçimiz yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal. Aslında bu yapılanın adı ücretsiz izin falan değil. Zorunlu işsizliğe mahkumiyettir. Hiçbir tazminat ödemeden. Emekli, emekçi bir yıl boyunca 1170 liraya mahkum olacak. Ama bir şey daha olacak. İşbaşı yapamayacak ama işsiz de görünmeyecek. Böylece sosyete damadın işsizlikteki bozuk karnesi daha da bozulmayacak. Talimatlı marketlerden fiyatları toplayıp enflasyonu düşük gösteren sosyete damat ve ekibinin işsizliği düşük göstermek için bulduğu yeni yöntem de bu.